Girişimcilerin özellikleri neler olmalı? Değer ve amaç sahibi, yani bir altyapısı olmalı, bir değerler bütünlüğü içerisinde sistematik prensipleri olmalı. Onun ötesinde de bir yerlere hedeflemeli, amaçlamalı. Biz kendi hayatımızın içerisinde hep buna benzer bir hedefler koymuşluğumuz var. Yani neye göre? Altyapımıza göre, neye göre? Background'umuza göre, neye göre? Kendi değerlerimizdeki gücümüze göre. Ben öyle bir tarif söylemişimdir. Yani cebinde ne kadar liraysa evlerini de, arabalarını da, yerleri, yurtlarını da ona göre yerlere talip olmak. Gücümüz ne kadarsa ona benzer alanları, hedefleri hedeflemek diye değerlerimiz olmalı. Bir amaç sahibi, yani amaç sahibi deyince de bizim önceki nesilden kalma insanlarda, hepimizde idealizm diye bir şey var. Yani işte biz bu vatanın toprağında olduk, buranın ekmeğiyle, suyuyla olduk ve toplumsal sorumluluklarımız var. E, sosyal sorumluluk projelerinde yer almaz sorumluluğumuz ve yükümlülüklerimiz var diye değerlendiriyoruz. Yani onun için amaç sahibi olmak diyoruz. Girişimcinin bir altyapısı olmalı. Bir altyapının içinde kendi gücüne göre bir yerler hedeflemeli. Onun ötesinde de ben şu işleri şunun için yapıyorum diyebilmeli. İnsanların de amaçları farklı farklı olabiliyor. Şimdi gençlerde yani işte para kazanmak tarafları da var. Mutlaka olacak. Yani ondan sonrasında da şu kadar emek veriliyor, bu kadar gayretler gösteriliyor. Yani orada iyi kazanıyor olmak bence uygundur, doğrudur, hakkıdır tarifini de söylemek lazım. Bir tarafı parasal beklentiler de olabilir ama bizim nesil, önceki nesil idealizm, toplumsal sorumluluklarımız ve yapmamız gereken yükümlülüklerimiz tarifi var. Girişimcinin amacı da olmalı. Adanmış ve yaptığı iş konusunda sabırlı, ada adanmış, ben kendimi, yani bizim değerlerimizin içerisinde var bunlar. Yani toplumsal konulara, toplumsal hedeflere, ideallere adanmışlık tarifini ben kendi adıma da söyleyebiliyorum. Ondan sonra sırada sabırlı, yani biz şimdi bu tarifleri söylerken sabırla ve akılla, yani sabır, sebat diye tarifler var. Yani maymun iştahlı olmamak tarifleri var. Biraz bir şeyler yapacağım. Ee, olmadı, olmadı başka bir şeyler yapacağım konusu değil. İyi düşünüp, iyi hesap kitap yapıp, kendi gücümüze, kendi yapabileceğimize, kendi sorumluluklarımıza koyduğumuz hedefe uygun bir hedef ortaya koyduktan sonra da sabırla, sebatla diye bir tarif var. Ee, Yani iyi hesap edip sabırla, sebatla, yani hemen paralar gelsin, hemen varlıklı olalım, hemen evler, arabalar olmayabiliyor. Yani biz tabii genelin içerisinde kendi mesleğimizle de öyle, hayata bakışımızla da öyle. Ee, bir hedef koyduksa oralarda mutlaka sabırla, bıkmadan e, sürdürülebilirliği yerinde yapmak lazım diye değerlendiriyor. E, güven olacak. Yani şimdi bizim öyle bir tarifimiz var. Kişi kendi açısından yetişmişliğini, donanımını, edinimlerini ve kazanımlarını güçlendirdiği zaman kendine bir güveni olacak. O özgüvenle karşındakinin önünde durduğun zaman da karşıya güven vereceksin diye bir tarif var. Altyapısı olacak, yetişmişlikleri olacak, emek verecek, yetiş, iyi yetişecek, kazanımları, edinimleri e, en iyi olunca kendine özgüveni olacak. O özgüvenle de iş yaptığı yerlerde, bulunduğu makamlarda, mevkilerde, işin içerisinde o özgüvenle davrandığı zaman da karşındakine güven verecek gibi tarifleri söylüyoruz. Yani bıkmamak ve ısrarcı olmak diye bir tarif koymuşuz buraya biz. E, çalışkan olmak, bütün işlerin başlangıcı, yani öğrencilikte o kadar zeki, bu kadar kafası çalışır tamam ama çalışmayla, emek vermeyle, emek vermeden yemek olmaz diye tarif var. Mutlaka sabırla emek verme e, tarafında da olmak lazım. Evet, e, ısrarcı ve çalışkan, çalışmadan olmuyor. Yani esnek çalışabilen, mevcut önüne gelen şartlara uyum sağlayabilme, o şartlara uygun e, davranışlar da yapabilme diye değerlendiriyoruz. E tabi öğrenmenin sonu yok. Öğrenmeye aç, öğrenme isteklisi olan, hep yenilikleri e, ve kendi konusuyla ilgili e, konulara da esnek davranabilen diye onları öğrenen ve meraklı haliyle de merak ederek kendisinin öğrenmesi gerekenlere dikkat etsin diye söylüyoruz. Bir sorun çözücü, yani girişimci ise mutlaka önüne bir şeyler geliyor. O gelenlerin içerisindeki problemleri de sorunları da çözüp yaptığı işlerin önünü açan çalışmanın, çabanın ve özelliklerin, niteliklerin içinde olmak tarifi de var. Riskleri üstlenmekten ve hata yapmaktan korkmayan, yani tabii risk almadan hiçbir şey olmuyor. Yani hatta bir başka tarif, genel bir tarif, ne kadar risk alırsan o kadar orada edinimlerin ve kazanımların oluyor.
E, tabii orada hesap kitap da yapmak lazım. Kaldırabileceğin kadar yük. Yani biz şimdi iş hayatının içindeyiz. Bir sürü yerlere de gözümüzü karartıp giriyoruz. Gözümüzü karartmak tabii ki olacak, girilecek ama kaldırabileceğin kadar yükün altına girilecek. Yani mutlaka, yani ben kendi adıma, kendi yaptığım iş tarzı itibariyle söyleyeyim, yerlerde borçlanıldığı zaman mutlaka onun rezervlerini, yedeklerini A planı, B planı, C planı hesaplarını da yaparak riskleri üstlenirken korkmayan ama gene de tedbirli hareket eden tarafını da ben söylüyorum. En iyi çözüme ulaşmak için ekibine ruh verene, bunu eyleme dönüştüren. E tabii yani oradaki bütünü, yani bizler iş hayatının içerisindeki bulunan halimizde bütünün yükünü üstlenen yapımızın içerisinde e, moralimiz, motivasyonumuz yerimizde olacak. Hep pozitif enerji veren olacağız. Ondan sonra bir başka tarif daha. Biz bu Nurten Hanım'la aynı yerlerde çalışıyorduk iş hayatının içerisinde. Şu kadar zaman olmuş, birlikte başlamışız. O bana diyordu ki Allah Allah, yani diyorlar ki hem başhekim bu, hem bir de patron tanımlaması da var. Sabah erkenden de gel diyordu bana yani. Ee, şimdi de ben bunu anıyorum, öyle diyordu. Onun dediği yerlere ben şimdi geldim. Ama <clears throat> sekizler, sekizde olur bizim sağlıkçıların işe başlama saatleri. Yani sekizde gelir herkes ama ben Nurten Hanım'ın çalıştığı kuruma, e, heykeldeki Hayat Hastanesi'ne yedi buçukta gelendim. Yani gelenleri karşılayan oldum hep. Herkes beş buçuk altıda giderse de gene ben herkesi de uğurlayan halimle, hatta personel derdi ki Allah Allah ya gitmediniz mi siz? Sabahleyin geldik karşılaştık, giderken de bizi uğurluyorsunuz. O şekilde emek vererek pozitif enerjiyle bizim tabii bir sürü kıdemli iş insanıyla beraber olmuşluğumuz var. Onlardan edindiklerimiz, bize aktarılanlar, işin sahibi sabah temizliğini görmeli diye bir tarif var. Yani bizler de sabah temizliğini görerek başlamışlığımız var. Ondan sonra bir tarif daha söyleyelim sözün o tarafına girmişken. Yani kitabı anlatırken de bunları söylemişliğimiz var. Yani Emetli Ahmet Özkul. Kütahya'nın Emet ilçesi var. Oralardan çıkmış gelmişliğimiz var. Bursa'ya geldiğinde hiçbir şeyi ve hiç kimsesi olmayan diye bir tarif söylüyorum. Ama bu çalışmayla, bu gayretle, bu çabayla bir yerlere. O kitabın içerisindeki söylediğimiz şeylerin içerisinde kitabı yazanın kitabın arka kapağında yazdıkları şeyler var ve orada diyor ki ya sıradan bir Anadolu insanının da Güzel okullara girip çalışma, disiplinli çalışmasıyla bir yerlere hedeflemesiyle sıradan insanların bile bir şeyler olabilmesinin bir örneklemesi ve rol modelidir bu. Buradaki konuşabilir misiniz denilmesinin, evet biz de konuşuruz deyişimizin altında temelinde bu var. Kendine göre olmuşluk var ama buradan da bir örnekleme çıkmasının faydalı olmasının bu yaşananlardan bir tarihe not düşmek, iki hayata hazırlanan, biz de böyle başladık tarifini içinde başlangıç noktasında olan, bir şeyler yapmak isteyen, konunun adı girişimcilik, bugün buraya gelen arkadaşlarımızın daha sonrası için hayatın içinde kendilerine girişimcilik hedefleri koyduğunu düşünüyoruz. O girişimcilik hedefi koyanlara bir rol model ve olabilirliğin bir örneklemesi diye tarif edilen halin içerisinden geliyoruz. Nereden girdik buraya? Çalışarak, emek vererek e, ve üzerine düşen sorumlulukları yerine getirerek, e, pozitif enerji vererek, sabah erkenden geldi, her gelene buyurun, hoş geldiniz, iyi ettiniz, günümüz hayır olsun, personelimize çalıştığımıza, beraber oralara emek verip, beraber ürettiğimiz arkadaşlarımıza pozitif enerji ve moral motivasyon verebilmek konusunun içerisinden buralara girdik. Ee, biz yaşadıklarımızdan aktarıyoruz. Siz bunların daha iyisini, daha ötesini yapasınız ve yapacaksınız diyerek.